Geçtiğimiz hafta rekor kıran altın bu haftada yükselişle haftaya başladı. Gün içinde dört yüz seksen bir liraya kadar çıkan gram altın dört yüz yetmiş dokuz liradan işlem görüyor. Peki altının yükselişi sürecek mi? Altın almak için doğru bir dönem mi yoksa satmalı mı? Konuyu altın ve para piyasaları uzmanı Sayın İslam Memiş'le konuşacağız. İslam Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi haftalar Meltem Hanım, sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere de. Evet, altındaki e, seyri nasıl değerlendiriyorsunuz? Öncelikle onu sorayım. Hem de bu fırsatı, e, bu bir fırsat mıdır onu da e, hemen sorayım. Ne yapmalı yatırımcı?
Tabii. Geçen hafta altının ons fiyatıyla başlayalım. iki bin yetmiş dolar seviyesine kadar yükseldi. Bu yükselişlerin nedenini şuna bağlıyoruz. Özellikle Amerika tarafında tekrar e, ek limitle alakalı, likiditeyle alakalı bir teminat e, belirsizliği var. Senato'dan daha onaylanmadı. Bu belirsizlik vardı. Diğer yandan Beyrut'ta büyük bir patlama oldu biliyorsunuz. Bu patlamayla Orta Doğu'da jeopolitik risklerde tekrar bir algı bozulması oldu. Geçen hafta E T F girişleri dediğimiz dünyada küresel piyasalarda yatırımcıların tekrar altın fonlarına girişini hızlandırdı. Ondan sebeple iki bin yetmiş dolar seviyesine kadar geçen hafta yükseldi. Ancak Cuma günü Amerika'da tarım dışı istihdam verisi açıklandı. Bu verinin olumlu gelmesiyle birlikte iki bin on beş dolar seviyesine kadar da gerilediğini gördük. Şu anda iki bin otuz iki bin otuz beş dolar aralığında işlemler gerçekleştirmeye devam ediyor ama yine iki bin dolar seviyesinin üzerinde. Altın ons fiyatında iki bin dolar seviyesinin altına sarkmalarda bin dokuz yüz seksen ve bin dokuz yüz yirmi dolar seviyelerini takip etmeye devam edeceğiz. Hem petrol hem gümüş ve hem altın ons fiyatında kar satışları bekliyoruz ve düşüşlerde altının ons fiyatında bin dokuz yüz yirmi dolar seviyesini ifade edebiliriz. Tabii gram tarafına bu oynaklık çok da yansımadı. Yurt içi piyasalarda dolar kurundan almış olduğu güçle güçlü duruşunu sürdüren bir gram altın var karşımızda. Geçen hafta dört yüz seksen altı lira seviyesine kadar yükselmişti. Cuma günü dört yüz yetmiş yedi lira seviyesine kadar gerilediğini gördük. Şu an itibariyle dört yüz yetmiş yedi dört yüz yetmiş dokuz lira aralığında işlemler gerçekleştiriyor. Gram altın T L fiyatında ise dört yüz kırk dört yüz seksen lira aralığını takip etmeye devam edeceğiz. Tabii bu kargaşa, bu kaos ortamı, bu belirsizliklerde e, yatırımcılara yine aynı tavsiyemiz şu. E, elinde altın bulunduran vatandaşlar bulundurmaya devam edebilir. Yine önümüzdeki yıllarda değer artışları devam edecek. Ancak kısa vade için e, düşüş öngörümüzden kaynaklı Kar satışlarının yapılmamasını yine tavsiye ediyoruz. Çünkü dünyada belirsizlik halen devam ediyor. Yıl sonuna kadar tabii ki T L'de bekleyen ya da hiç altın almamış olan yatırımcılara iyi alım fırsatları mutlaka gelecektir. Sabırla bekleyen yine alım fırsatları yıl sonuna kadar yakalayacaktır. Dolayısıyla altın fiyatlarındaki bu dalgalı seyir yine yıl sonuna kadar devam edecek. Yani ne yükselişlerin bittiğini ne de düşüşlerin bittiğini söyleyemiyoruz. Çünkü düşüşlerin biraz daha alım seviyeleri biraz daha aşırı olduğu için hem gümüş tarafında hem altın tarafında biraz daha şişkinlik kalmaya devam ediyor. Özellikle gram altın T L fiyatında gözlerimiz dolar kurunda. Dolar T L kurundaki yön altının gram fiyatında belirleyici olacak önemli faktörlerden bir tanesi. E, dolar kurunda yine e, başta Merkez Bankası olmak üzere diğer finans kurum ve kuruluşların almış olduğu tedbir ve kararlarla birlikte e, yine e, dalgalı seyirde, yani yedi yedi otuz lira bant aralığını takip etmeye devam edeceğiz. Aşağı yönlü trendlerde gram altın T L fiyatında da hafif düşüşler yine bekliyoruz. Ama bu da e, kısa vade için yine dört yüz kırk lira seviyesinin bir alım fırsatı sunduğunu düşünmüyoruz. Daha alt seviyeleri beklemekte fayda görüyoruz.
Evet, şimdi e, altından bahsediyoruz ama aslında e, gümüşe de ben biraz ayrıntılı olarak değinmenizi rica edeceğim.
Evet.
Çünkü gümüşte de aslında e, gözle görülür bir hareketlilik var. E, onun e, yatırımcısı daha farklı, daha uzun vadeye yayan bir e, yatırımcı.
Evet.
Ancak son dönemde gümüşte de e, gözle görülür bir hareketlilik yaşandı.
Doğru.
Bu devam edecek mi, ne söylersiniz?
Diğer sohbetlerimizde, yayınlarımızda yatırımcılarına şuna sık sık e, tavsiye ettik. Yani gümüş altına kıyasla daha çok kazandırmaya devam ediyor. iki bin yirmi yılında birinci olan aslında gümüş, altın değil. Önümüzdeki yıllarda da e, bu bu şekilde devam edeceğini tahmin ediyoruz. E, gümüşün ons fiyatında, az önce altının ons fiyatında beklediğimiz düşüş trendi, gümüşün ons fiyatında da bekliyoruz. Yani yirmi bir dolar seviyesine kadar bir geri çekilme e, bekliyoruz. Özellikle bu yirmi bir dolar seviyesinin karşılığındaki gümüş gram fiyatını tekrar e, incelemekte fayda var. Ama şu an için yatırımcısı yirmi bir dolar beklemesinde fayda var. E, yükselişlerde de otuz bir otuz iki dolar aralığını direnç seviyesi olarak takip etmeye devam edeceğiz. E, serbest piyasalarda e, gümüşün e, gram fiyatı yedi on beş yedi yirmi beş lira aralığında ama ekranlarda altı altmış yedi lira seviyesinde görülüyor ama bu alır, e, satın alındığı zaman geçerli olan bu rakam değil. Yani yedi yedi yirmi beş lira aralığında e, işlemler gerçekleştiren gümüşün gram fiyatı var. Uzun vade olarak düşünmek gerekiyor. Aynı altın gibi.
Uzun vadeli e, düşünen yatırımcılar işte çok yüksek fiyatlamalardan değil de biraz daha yirmi bir dolar seviyesine kadar gerilemesini beklemesi gerekiyor. yirmi bir doların seviyesinin karşısındaki gümüşün gram fiyatı o günkü dolar kuru neye tekabül ediyorsa onu yakından analiz etmek gerekiyor. Şu anda dolar kurunda biraz daha geniş bant aralığı sergilendiği için yirmi bir dolara kadar gerileyen ons gümüş karşılığında dolar T L kurun kaça tekabül ederse o fiyatlardan tekrar yeniden yorumlamakta fayda var.
İslam Bey, çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için.
Ben de teşekkür ederim.
E, ağzınıza sağlık, iyi haftalar size de.
İyi haftalar. Sağ olun.
Evet, para piyasaları, altın ve para piyasaları uzmanı Sayın İslam Memiş konuğumuz oldu. Altında, gümüşte, dövizde yaşanan e, hareketliliği kendisiyle konuştuk.